Eskiden yürüyüş yapıyorduk.
Her şeyi
Yürüyüş yapıyorduk, su parti yapıyorduk. Tak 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 tencereler, tavalar. Hadi bakalım çay yapsın millet. Hadi yavrum içeri. Hapishaneye. Bitti. Onun için
Yaşıtlarınız da diyor ki sizin zamanınızda biz daha kötüydük. Hastane kuyruğu, yağ kuyruğu.
hayır. Hayır.
Yok muydu öyle şey?
Hayır. Hayır. Hiçbir şey yoktu o zaman. Çok güzel geçinin.
Yağ kuyrukları tüp.
Sen öyle diyenlere bakma sen oğlum. Hadi size kolay gelsin.
Niye öyle diyor o zaman yaşıtlarınız?
Hadi size kolay gelsin. Onlar onlardan.
Yaşıtlarınız niye öyle diyor? Evet.
Onlar onlardan öyle diyorlar. Onlardan olduğu için öyle diyorlar. Sana ya, tüp, bilmem ne, ben hiç tüpsüz kalmadım. Sana yağsız kalmadım. Ben 55 seneden beri İstanbul'da. 17 yaşında geldim ben İstanbul'a. İstanbul'da yaşıyordum. Yaşadım. Şimdi gittim memleketimden yer aldım, orada oturuyorum.
Hastaneden cenazemizi senetle alıyoruz diyor vatandaş sizin yaşıtlarınız.
Hadi size kolay gelsin. Hayır, ben hiç senet ödemedim. Kaç tane cenazem oldu. Abim öldü Numune Hastanesi'nde. Babam öldü, kaynanam öldü. Hepsi İstanbul'da öldü. Hiç parayla bir şey almadım ben.